Herkese mutlu pazarlar. Bugün kızımla parka gidiyoruz. Çok sabırsızız, çok. Bence pazarları bir tane ya da iki tane nöbetçi simitçi olmalı. Su molası. Ay şunların güzelliği. Ay şunların güzelliği. Burası meşhur kedili parkımız. Her yer kedi. Nişantaşı'nın göbeğinde, Şişli'nin göbeğinde Maçka Demokrasi Parkı ve burası inanılmaz bir cennet. Dilerim buraya da göz dikmezler. Tasmamızı çıkardık. Özgürüz. Ay. <laughs> Çok mu mutlusun? Aşk ve cennet parkımız göründü. Ne kadar ayıp bir şey. Ne kadar büyük terbiyesizlik. Devlet malına zarar vermek, şöyle güzel, tertemiz bir hizmeti karalamak çok ayıp bir şey. Misafirleri karşılama ekibi. Bunlar mama mama bekliyor ama gerçekten hiç aklıma gelmedi. Çok özür dilerim. Bir dahaki sefere getireceğim, söz. Burada kediler, yürüyüş yapan insanlar, kitap okuyan insanlar, aşıklar, kafa dinlemek isteyen insanlar, hafta sonunu eğer böyle bir güzel güneş varsa güneşin altında geçirmek isteyenlerle dolu güzel bir park. Ben çok seviyorum. Bir prenses geldi. Meow. Teleferik. Ne oldu aşkım? Ne oldu aşkım? Güzelliğe bak.
Yoruldun mu? Su içecek misin? Su vereyim mi? Gel su içelim. Hadi gel. Hani suluğumuz? Suluğumuza böyle basınca su çıkıyor. Aşk da buna bayılıyor. İşte mi? Aşk, aşk yaşıyor. O sana biraz büyük değil mi kızım? Aşk 10 yaşında bir Japon Pekines. Gerçekten büyük bir sorumluluk. Bir özenti, heves uğruna sakın köpek almayın. Bakamayacağım. Ya ben senden bahsediyorum ve seninle bir şey çekemiyoruz. Buraya gel. Seninle video çekmek, resim çekmek imkansız. O seni yer yer. Buraya gel. Hayır buraya gel. Buraya gel diyorum. Kime diyorum? Aa. Kız. Hanımefendi ol, otur. Her gördüğün erkeğe şey yapma. Bana bak. Bana bak. Senden bahsediyorum lütfen. Konu mankeni. Kız arkanı değil önünü. Kız. Aşk. Aşkım benim. Bak bana bak. Dediğim gibi özenti veya heves uğruna sakın bakamayacağınız köpekleri almayın. İnanılmaz büyük sorumluluk. Hayır dedim. Aşk bakar mısın? Aşk senden bahsediyoruz. Aşk. Aşk bu tarafa dön. 2 defa ölümden döndük. Rabbim onu bana bağış. Kız nereye gidiyor? <laughs> Aşkla resim çekmek, video çekmek o kadar zor ki asla bakmıyor. Kesinlikle dönüp bakmıyor. Asla <laughs> herhalde sevmiyor diye düşünüyorum. Buraya bak. İnanılmaz derecede hassaslar. Küçük burunlarından dolayı zor nefes alıp veriyorlar ama doğalarında var. Kız ben kime diyorum? Kız kız az yedi kendini yönetmen tut kız. Seni çekeceğim diye helak oldum kız. 2 dakika dur yerinde. Senden bahsediyorum, senden. Seni anlatıyorum. Can, evlat hiçbir farkı yok. Her şeyiniz oluyor ve insanlardan daha vefalı, daha sadık, daha sevecen. Sevginizin karşılığını hiç karşılıksız olarak geri verebiliyor size. Aşkım. Rabbim ona sağlık, uzun ömürler versin. Hepimizin haycanlarına, haycanlarına, haycan, hayvan değil, haycan. Ay canım benim, canım benim, aşkım, annem.
Bugün aşkımla pazar gezisine çıktık. Maçka Parkı'ndayız. Seviyorum burayı. Çok nasıl anlatayım? Huzur verici, sağlıklı, oksijeni bile farklı. Bu şehrin kaos, şehrin keşmekeşliğinden uzak, güzel bir ortam. Değil mi aşkım? Aşkım. Aşkım. Hani öpücük ver anneye? Evet, biz yorulduk. Artık eve gitme zamanı. Eve gidelim mi anneciğim? Hadi gel. Hadi gel, eve gidiyoruz. Hayır, aşağıdan değil, yukarıdan. Gel anneciğim, koş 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 koş. Aşk. Gel anneciğim. Koş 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 koş. Evet, bir park turumuzun da sonuna geldik. Parkın ikinci bölümünü haftaya çekeceğim. Bugün hepsini bitirmek istemedim. Siz de sevdiklerinizle hafta sonlarınızı veya boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz çok güzel bir ortam. Maçka Demokrasi Parkı, unutmayın. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Aşk gel. Beğenmedik. Bu kocayı beğenmedik. Hadi gel. Bu arada yeni fark ettik. Tasmamızın ipi yok. Onu arıyoruz. O aramıyor tabii. O geziyor keyfinde. Ben arıyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Saygı, sevgi ve sonsuza kadar özlemle. Maalesef tasmamızın ipini kaybettik. Şimdi eve kadar kucakta yolculuk başlıyor. Hani tasmamızın ipi? Hani ipimiz? Nasıl gideceğiz eve böyle? Kucakta gideceksin. Hiç aşağı indiremem. Hiç yalvarma. Duydun mu? Ay.